Merhaba arkadaşlar. Bu benim minik kedim Hira. Daha doğrusu kedimdi. Yaklaşık 55 günlük bir kedimdi. Önceki akşam büyük bir kedi tarafından boğularak öldürüldü. Önceki akşam yemeğinden sonra birlikte hava almak için terasa çıktık. Sonra ben çay yapmak için evime tekrar girmiştim. Yaklaşık 15 dakika içeride kaldım. Tabii minik kedim artık 55 günlük olduğu için her şeye merak ediyordu. Hareket eden her şeye merak sarmaya başlamıştı. Dışarı çıktığımda kedimi bulamadım. Her tarafa baktım. En sonunda yola çıktım. Bir de gördüm ki yol kenarında kanlar içinde yatıyordu. Önce ben bir araba çarptığını zannettim. Çünkü yol kenarındaydı. Şimdi güvenlik kameralarından da göreceksiniz. Evime her zaman gelen bir yabancı bir kedi vardı, sokak kedisi. Bu kedi minik kedimin boynundan tutup dışarı götürmüş. Şimdi kameralardan da göreceksiniz. Şimdi bakın. Kapıya doğru bakın lütfen. Çok hızlı bir şekilde bir kedi geçecek oradan. Kedi boynundan tutarak yol kenarına doğru taşıdı. Bakın şimdi geçti. Yol kenarına taşıyor. Şimdi zoomlama olarak da göstereceğim ben bu görüntüleri size. Benim merak ettiğim bu büyük kediler küçük kedileri neden öldürürler? Şimdiye kadar böyle bir şey görmemiştim. Bilmiyorum sizlerin başınıza geldi mi? Tabii aile olarak çok alışmıştık minik kediye. Çocuklarım gerçekten çok yıprandı, çok üzüldüler. Önce dediğim gibi bir araba çarptığını zannetmiştim. Tabii güvenlik kamerası aklıma geldi. Güvenlik kamerasına bakarken bir ayrıntı göze çarptı. Oradan kedinin geçtiğini görünce videoya zoomlayarak yeniden baktım. Bir de gördüm ki büyük bir kedi ağzına alarak sanki bir fare götürür gibi, hani bir kuş götürür gibi ağzından kapmış ve götürmüş. Bak göreceksiniz. Şimdi kapıya doğru bakın lütfen. İki kere zoomladım zaten. Bir kere daha gidecek zaten. Nasıl götürür? Kuş götürür gibi, bir fare götürür gibi ağzında götürdü bakın. Yani demek istediğim bu kediler, büyük kediler. Zannediyorum ki bu belki de bir erkek kediydi. Nasıl bir kedi olduğunu bilmiyorum. Tabii her zaman evimden geçiyordu ama kaçıyordu tabii. Sokak kedisi olduğu belliydi. Bu kediler neden bu küçük kedileri öldürürler, ne isterler anlamıyorum. Tabii biraz da suç bizde, hemen bırakmamalıydım. Ama böyle bir şey olacağını hiç düşünmedim. Gerçekten düşünmedim. Tabii bazı insanlar alt tarafı bir kedi, ölen kedi olsun gibi yani şeyler düşünebilirler ama hani ya biz hayvanseverler yani buna alışmıştık. Ailemizin bir ferdi gibi olmuştu 20 gündür dediğim gibi. Büyük kedi yaklaşık 4 dakika kadar ağzında tuttu. Boğmasını bekledi, ölmesini bekledi. Sonra bir kenara çekilip izledi.
Yaklaşık birkaç dakika gördüğünüz gibi kenara çekiliyor şimdi. Oradan tabii sağ tarafta bir kedi daha var. O sanki buz kesti o kedi. Hiç hareket edemedi. Sanki orada can çekişiyor gibiydi benim minik kedim. Bilemiyorum artık. Ben bu videodan yaklaşık 15 dakika sonra buldum kedimi. Gördüğümde hareketsiz bir şekilde kanlar içinde yatıyordu. Hani benim böyle başıma böyle bir şey geldi. Hani kedisi olanlar, küçük kedisi olanlar, sokakta, bahçede kedi besleyenler dikkat etsinler. Hani büyük kediler, özellikle arkadaşlarım da söyledik. Erkek kediler bu kedileri bölgesinde istemiyorlar. Dolayısıyla bunları boğup öldürüyorlarmış. Sizler de dikkat edin. İnşallah sizin başınıza böyle bir şey gelmez. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler.